Depremin ağır hasar verdiği Alitaşı Mahallesi Bozbey yolu civarındayız. Bu Çırçır Pınarı'ndan gelip üçüncü çevre yoluna doğru gidilen yol güzergahında Şok var. Bu sol tarafındaki Şok marketin yeri. Bu karşısı, bu köşede fırın vardı. Hatırlarlar hemşerilerimiz. Şok market burada yıkılmıştı. Bu caddede yıkım büyük oldu. Ölü sayısı da çok oldu. Merve Kent olarak adlandırılan bölge bura, bu, bu mahalle komple gitti. Şimdi ayakta gördüğünüz yapıların çoğu da ağır hasarlı, yıkılacak binalar. Ya bir kent bu kadar harap olur mu? İşte oluyor bakın. Evet. Ee, çalışmalar burada, enkaz kaldırma çalışmaları sürüyor ama Adıyaman ne kadar yıkıldığı medyada, basında hak ettiği şekilde yer bulmadı. Şimdi bu yıkım enkazlar iki ayda kalkar gibi söyleniyor fakat o iki ay içinde bir bu kadar da yıkılacaklar yıkılacak. Yani dil sonuna kadar Adıyaman'da enkaz kaldırma çalışması sürer dersek belki abartmış olmayız. Ah, işte ağır yara alan Bozbey yolundaki burada gördüğünüz sitelerde yaşamını yitiren çok hemşerimiz oldu, kardeşimiz oldu. Onlara rahmet diliyoruz ölenlere. Ee, kalanlara, yaralı olanlara şifa diliyoruz. Milletimizin başı sağ olsun. İşte Adıyaman'dan görüntüler.